Hacı İdris anlatıyor. Hindistan erenleri. Gavs Hazretlerinin rahatsızlandığını ve tedavi maksadı ile Diyarbakır'a gittiğini öğrendim. Bu haberi aldıktan sonra içime bir ateş düştü. Artık yerimde duramıyordum. İlle onu görmem gerekiyordu. Ya da onun yakınlarında olmak istiyordum. Bu ateş ve gayretle Diyarbakır'a vardığımda Gavsımızın Doktor Ahmet Bey'in evinde kaldığını öğrendim. Yalnız eve kimseyi almadıklarını söylemişlerdi. Korkarak eve vardığımda kapıyı çaldım. İçeriden birisi kimdir o dedi. Ben İdris dedim. Siirtli İdris. İçeriden sen misin İdris diyen sesi duyunca bildim ki bu Molla Şehmuz'dur. Molla Şehmuz'la biz eski arkadaştık. Tanıdık birinin sesini duymak beni çok rahatlatmıştı. Oh, artık eve rahatlıkla girebilirim dedim içimden. Molla Şehmuz kapıyı açtı. Gavsımızı ziyarete gelmişim Şehmuz dedim. Şehmuz yavaşça İdris, içeri girmek, ziyaret etmek yasaktır dedi. Ben gülerek Şehmuz benim oğlum, beni de mi içeri almayacaksın? Bana da mı yasak dedim. O da vallahi İdris yasaktır. Herkese hem de sana da deyince çok sinirlendim. Dedim ey vicdansız Molla Şehmuz, sen bilmiyor musun Gavs'la benim aramda kimse yoktur. Sonra sen niye yasak diyorsun? Hele Gavs'ımıza bir sor. O kabul etmezse başımla beraber dediysem de Molla Şehmuz'da değişen hiçbir şey olmadı. Ve İdris kusura bakma, Gavs'ımız odasında yatıyor. Yanına gidip onu rahatsız falan etmem, edemem dedi. Ben de hem çok mahzun oldum hem de Molla Şehmuz'a çok kızdım. Çaresizlik içinde gidip kapının karşısındaki kaldırıma oturdum. Ellerimle başımın arasına alıp yüzüme kapanan kapıya bakıp beklemeye başladım. Ben bu şekilde çaresizce kapıya bakarken epeyce sonra Molla Şehmuz kapıyı açtı. Bana eliyle İdris çabuk gel gel yaptı. Ben zannettim kalbi yumuşadı ve beni içeri alacak. O heyecanla koşarak yanına vardım. Buyur kurban. Beni omuzumdan sıkarak İdris biraz benim yerimde dur, ben gidip dışarıda bir şey alıp geleceğim. Sakın içeri kimseyi alma dedi. Ben de ona sen hiç merak etme. Babam gelse içeri almam dedim. İçeri girip kapıyı 3 kere şak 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 kilitledim. Doğruca merdivenlerden bir üst kata çıkarak Gavs'ın kaldığı odanın kapısına gittim. Kapıyı usulca araladım ve içeri baktım. Gavs'ımız üstü örtülü, bitkin ve halsiz bir şekilde gözleri kapalı öylece yatıyordu. Öyle mahzun oldum ki kapısının önüne oturup ağlamaya başladım. Biraz sonra kapı çalındı. Hemen koşarak kapıya indim. Kim o diye seslendim. Dışarıdaki ben Şehmuz aç dedi. Ben de ona ne istiyorsun dedim. Ya kapıyı açsana ben geldim. Ben de ona gayet sert bir şekilde yasaktır. Beni buraya koyan arkadaş Sakın içeri kimseyi alma diye tembih etti dedim. <laughs> Ne kadar kızdıysa, yalvardıysa da onu içeri almayınca söylene söylene evin önünden ayrılıp gitti. O gidince ben de kilidin üstüne bir de sürgü çektim. Tekrar yukarı çıkıp kapının önüne oturdum. Aradan biraz zaman geçmişti ki birden aşağıdaki dış kapının açıldığını duydum. Merdivenlerden birileri gürültüyle yukarı çıkıyordu. Ben nasıl yani? Kapıyı açtılar. Kim açtı? Bunlar kim diye düşünürken iki kişi göründü. Kapıya doğru gelen bu adamlar esmer tenli, sarıklı, cübbeli ve çok heybetliydiler. Adeta nutkum tutulmuştu. Ne işiniz var burada bile diyemeden Gavs'ın odasına giriverdiler. Ben de telaşla arkalarından içeri girdim. Gavs onları bekliyormuş gibi yorganı üstünden ayaklarına doğru iterek biraz doğruldu. Ben de telaşla Gavs'ımın sırtına bir yastık koyarak doğrulmasına yardımcı oldum. O iki heybetli adam Gavs'ımın ayak tarafında büyük bir edeple adapta durdular. Gavs'ımız onlara benim o zamana kadar hiç duymadığım bir dilde bir şeyler söyledi. Bu arada hemen söyleyelim, Hacı İdris Arapça, Kürtçe, Türkçe ve biraz da Farsça biliyordu. Benim anlamadığım dilden bir şeyler konuştular. Tavırlardan anladığım kadarıyla onlar bir şeyler soruyor, Gavs'ımız da cevap veriyordu. Sonra o iki kişi geldikleri gibi hızla çıkıp gittiler. Giderken bana da bir bakış fırlattılar ve yine bana bir selam bile vermeden geldikleri gibi sert adımlarla gittiler. Ben hala o kilitli ve sürgülü kapıyı nasıl açtılar diye düşünürken Doktor Ahmet Bey eve geldi. Ona olup bitenleri heyecanla anlattım. Doktor, sen bunların kim olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum dedi. Dedim o zaman bir yolunu bul, bunları biz Gavs'a soralım. Sen sor dedim. O da bana ben soramam. Madem sen şahit oldun gel sen sor dedi. Doktor Ahmet Bey benim elime bir peçete verdi. Ortasına da ilaçları koydu. Kendi de bir bardak su alıp hadi gel beraber içeri girelim, bahane olsun dedi. Beraberce içeri girdik. Gavs'ımızın ilaçlarını verdik. Ben yine sorayım mı sormayayım mı diye düşünürken Ahmet Bey, kurban o gelenler kimdi? İdris çok merak ediyor dedi. Gavs'ımız, onlar abdallar idi. Hindistan tarafından geldiler. Bir mesele hakkında soru sordular deyince ben dayanamadım. Kurban ne sordular dedim. <laughs> Gavs'ımız tebessüm etti. Dedi o bizde kalsın. Buyurduktan sonra Şah Hazne'nin himmeti büyüktür dedi.